İyilik sendendir dedim. İyilikle övünmeyi bıraktım. Kötülük nefsimdendir dedim. Kapına tövbe ile geldim. Huzuru amelimden bildim. Mahcup olup niyetime döndüm. Yıllarca duamda bana nimetler ver dedim. Sonra nimetlere layık et diye duamı düzelttim. Yanlışları düzelttikçe doğrum artar sandım. Doğrum azaldı, yanlışım arttı. Çünkü sana yaklaştıkça güzelleşmek vardı. Öncelik sen olmazsan muhabbeti kesersin. İncelik yoksa perdeleri çekersin. Dışımdan dört dörtlük olsam riya için pul kadar değer olmaz katında. Lakin zerre de olsa samimiyet varsa dürre gibi kıymetli olur yanında. Sen her yerde varsın, herkese yakınsın. Sana yakın olmak isteyene yollar yarattın. Yanlış yollara sapıp kaybolanlara merhamet edip doğru bir yol açtın. Kusursuz olamam, ben bir insanım. Kusurumla kabul et ya Rab, aşk sofranda doyayım. Sana gelmek isteyenin kabulü imiş hem cefa hem sefa. Ben bilemem ne dert ne deva bana. Halimi güzelleştir, sana layık eyle. Senden ayırma beni, gaflete düşürme, daima ayık eyle.